Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer Yusuf kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf.
Ben Elif Berra.
Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz. Videomuzdan da Minecraft birinci bölüm mü olsun? Bilmiyorum. Karar veririz arkadaşlar biz ona.
Siz yorumlarda yazın. Biz ismini söyleriz. İstersen.
Biz koyarız arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet.
Size kalmış.
Size.
Şimdi arkadaşlar 5 dakika kardeşim, 5 dakika ben oynayacağım.
Seyirler.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Seyir yapıyorum.
Evet. Elmas şeyin.
Bak tek de bu oluyor.
Onu da koy.
Bunu.
Atkı koruması bir de yukarıdakini koruma bir. Atkı korumasını seç.
Ya bunu istiyorum.
Alttaki daha iyi. 4 seçtin artık.
Kaça tıkladım? Hangisine?
Şu an koruma 1. Kırılmazlık 1. Patlama koruması 1.
Yani hepsi neden?
Bence patlama koruması daha iyi. Creeper patlarsa bize bir şey olmaz.
Uy. Aynen. İnşallah diğerleri de aynıdır ya. Ama başımız da önemli ya. Başımıza gelirse de.
Evet.
Bu
Ona koruma 1. Koruma 1. O da koruma. Kırılmazlık 1 o da.
kırılmazlık. Çünkü cansız modda da kırılmıyor.
Evet. Arkadaşlar bu lütfen beğenin.
Lütfen beğenme tuşuna basın.
Evet.
Hadi başla ya.
Hadi. Kırılmazlık 1. Patlama koruması 1. Bence onu seç.
Bu.
O patlama koruması 1. O 8 puan, onu al.
Aynen. Ayaklık da patlama koruması.
Tamam. Evet şimdi
Şimdi evet. Şimdi giyiniyoruz. Alex! Başıma iş açtın. Alex.
bazen ismimizi değiştirip girince Steve oluyor. Bazen ismimizi 400 yazdığımız zaman şey oluyor.
Bazen Alex.
Alex oluyoruz.
Alex. Yani ben Alex'i hiç sevmiyorum ya. Ya Alex benim başımın derdi. Çok kötü bir karakter. Hiç sevmem.
Bu arada kardeşim bu.
De.
Durun sabah yapalım.
Abla değiliz.
Uyusana.
Aynen, uyumak daha iyi. Slime var.
Uyu uyu. O canavar mı?
Yo.
Hadi yat.
Yatabiliyoruz onunla ha. Evimizde olmuştu bir kere. Evimizde pıt diye uyuduk.
Tamam sabah oldu.
Şimdi kulübe köpek.
Dıttır.
<laughs> Kedi girdi. Ay kedi diyorum ya.
Birazcık yemek versek diyorum. Yok yok vermeyeceğim. Çatıyı tamamlayacağım. Köpek kulübesi.
Evet.
Ay kurt kurt. Ya ben hep de köpek diyorum ya. Abi
Elif, ben 5 dakika sen 5 dakika ben oynayacağım söylemiş miydik?
söyledik söyledik.
Orayı doğru mu yaptım?
Eğer söylemediysen de arkadaşlar yorumda yazar.
La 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 la.
Biliyor musun ben videolarda beğenme tuşuna basıyorum.
Ben de.
Ne?
Güzelse basıyorum.
Bir kere ben bir videoda, yani bugün ben bir videoda beğenmediğim için beğenmeme tuşuna bastım. Yani no tuşuna.
<laughs>
Hangi kanalda hem de.
Evet. Hadi.
Sen hiç bastın mı?
Hangi kanalda? Bazen.
Oo, bastın mı?
Yok.
Ben bugün bastım. İlk kez yani.
Alttaki bloğu kır.
Yok ya.
Yanlış koydun çatıyı.
Yok. Kırmayacağım. Ya kırmasak da olmuyor mu? Ya burası çok yavaş. Videoyu durdurur. Eğer videoyu durmuyor.
Oo, oraya basamak ya.
<laughs>
Tamam. Bu kadar yeter.
Yok. Sen, abim yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bana geçti. Ben de şu çatıyı tamamlayayım.
Acele et hadi.
La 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 la.
Birazdan zaten süre bitecek. İnşallah süre bitmez. Var.
Laka laka ha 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 ha.
Laka laka za ha ha. Eğer başka videoda süre yani şarkı yapabilirsek şarkı koyacağız. Şarkı yani koyabilirsek koyacağız. Ve eğer olmazsa veya biz şey yaparız. Ya keşke videoyu hızlandırabilsek.
Ben bunu koyamadım.
Abi keşke videoyu hızlandırabilsek ya.
Evet. Şimdi buraya ne bloğu koyalım?
Oh yeah.
Şu bloğu koyalım.
Evet.
Bu ne garip oldu ama.
Olsun aynı blok olmaz. <laughs>
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de bir ev yapmayı düşündük biz.
Olmazsa diğer videoda. Çünkü
Evet, çünkü çok büyük olacağı için ev.
süre şey bitiyor.
Neresi olsun evimiz?
Ya abi ya bir tane ev yaptık ya.
Ya onu sen mi yaptın o kardı şeyli? Şey diyordun ya sen bana, abi sarı ev yapsana. Tamam.
Yok o senin evin olsun.
Tamam, bu da benim evim olsun. Sarı ev yapalım biz de.
Bak Steve'in evi hangisi söyleyeyim mi?
Evet.
Bak o şey Alex'in evi de altın olsun.
Hı.
Altınları.
Şu köpüş. Hop.
<laughs> Kurtçuk bizi takip ediyor. Abi ben ona köpek desem olur mu? Lütfen.
De ben de köpek diyorum.
Çünkü kurt da köpek, yani köpeğe benziyor. Hiç kurt evcilleşir mi?
Yo. Evcilleşir mi? Kurt köpekleri var.
Yok. Kurt köpeği ama o. Belki bu da kurt köpeğidir. Olabilir mi?
Ya bu ev çok uzun sürecek arkadaşlar.
Yok o kadar da değil ya. Ben bu kadar büyük bir ev yaptım. Bundan daha büyük bir ev yaptım biliyor musun? Yapmaya çalıştım.
Arkadaşlar bunu yarın, bunu başka bir videoda tamamlasak.
Bunun yanına ben püsküllü. Ben bunu püsküllü yanına.
Arkadaşlar en iyisi bir yatak yapalım biz. Bu
Ya yatak yakınımızda var ya bak.
ya yatak diyorum ya öyle yatak değil. Şeyli yatak yapacağız.
Aa, evet.
Kendimiz yapacağız. O blok nerede? Şu. Nerede? Nereye koyacağız?
Şu an mı yapmaya çalışacaksın?
Ha, şurada, şuraya koyalım. Yapabildiğimiz kadar artık.
Neden evi devam etmiyorsun? Evimizde nasıl olsa çok küçük.
Bu da
Bir videoda yetişeceğini bilmiyorum. Neyse biz videoyu kapatalım mı ya? Bitsin ya, süre bitmeden çünkü şey oluyor. Süre bitiyor.
evet. O.
Evet. Neyse bu bitsin. Yani bu.
Arkadaşlar heykeller yaparız.
Evet ama dur. Şey abi sen alt katı tamamladı.
Oy çok.
Ne yapacağız söyleyeyim mi? <laughs> Kurt da bizi, köpek bizi, kurt köpeği bizi takip ediyor. Ben buna kurt köpek diyeceğim. Abi biliyor musun şey o ne yapıyorsun değil mi? Ama şey bir de özel bir şey var he. Keskinlik var ya.
Evet.
O evcil kurtlara yapmıyor yani kurt köpeğini evcil kurt köpeğine yapmıyor. Sadece bizim olmayan kurtlara yapıyor. Bir de kötü kurtlara tek atıyor. Ama bizimkilere birkaç defa attığımızda ölüyor.
Evet.
Hadi en iyisi sen bunu tamamla da kapatalım videoyu.
Evet arkadaşlar. Yavaştan videoyu kapatalım biz de ama şuraya bitirelim.
Kapatmayalım. Like. Ben de o sırada like'larımızı, yorumları konuşayım.
Ya koyamadım.
Arkadaşlar like atın, yorum yazın inşallah.
Yorum atın yani.
Yani yorum atın.
Şunu.
Yorum yazmayı unutmayın.
Aa, burasını koymamışım.
Yorum yazmayı unutmayın. Hatta beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Evet.
Bu videoyu çok özel bir şekilde yapmaya çalıştık. Yani
<laughs> Yani işte öyle.
<laughs> beğenme tuşuna basmayın. Basmayı <laughs> unutmayın.
Basmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basın.
Arkadaşlar videoyu biz kapatalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hatta like.
Atın.
<laughs>
Kanalımıza da abone olun.